Şimdi 50'lik yolda ben yine 50'imle gidiyorum. Evet. 70'i gördük. Hızlan. 70 yapıyoruz. Ya 70'e ulaşamadan bak 65 iken diyor ki 50. Bas frene. Tekrar 50'ye al.
110 kilometre hızla giderken 70 tabelasını aniden görmek orada ani fren yapmak gerektirebiliyor.
Cezalar katlandı. Yeni düzenlemede hedef elbette trafik kazalarını ve can kayıplarını ortadan kaldırmak. Ancak sürücüler tepkili, itirazlarsa özellikle hız sınırı tabelalarının yerleri ve mesafesi konusunda. Çıkan ses ortak. Aniden karşımıza çıkan uyarı hem tehlikeli hem de cep yakıyor diyorlar.
Şimdi 50-50 gidiyoruz. Ne var? Bir yaya geçidi daha var. Ama yine yaya geçidi ucu kapalı. Ama tabelayı farklı yazmadığı için ben yine 50 ile devam ediyorum. Yani koşsanız şu anda beni geçersiniz. Evet.
Bölünmüş yollarda otomobillerin hız sınırları 110. 110'la giderken hemen 100 metre ileride bir 70 tabelası gördüğünde sürücü kesinlikle 70 km hızın altına düşmesi söz konusu değil.
Şu anda birdenbire 80'le giderken aniden tabela 30'a düşüyor. Yavaşladığınızda arkadan gelen araçlarla ilgili de bir tehlike oluşturuyorsunuz.
Bu levhaları biz belli aralıklarla koyarsak, 200'er 300'er metre aralıklarla koyarsak, çünkü sürücüler yüksek bir hızla ilerliyorlar. Özellikle de şehirler arası yollarda bu levhaların konulması gerekiyor zaten.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gelen talepler üzerine bir açıklama yaptı. Hız sınırını gösteren uyarı levhalarının sürüş güvenliği üzerindeki etkisini değerlendirmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile ortak bir inceleme komisyonu kurduklarını duyurdu. Yani tabelaların yerleri ve aralarındaki mesafelere güncelleme gelebilir.
Biz burada 60-70 gidiyoruz örneğin ama hız tabelası gördüğünüz gibi 20. Ne yapacaksın? Yavaşlayayım dersen arkandan gelen sana çarpacak.
Bu yolda hız sınırı 50 kilometre ama kameramızı çevirdiğimizde karşımızda 20 kilometre yazan bir tabela var. Bu ne demek? Buradan en fazla 20 kilometre ile geçin. Çünkü ileride ışıklar var ve okul bölgesi. Burada sorun yok. Sorun ne? Bu tabelayı geçtikten sonra ileride ve daha ileride hız sonu sınırlandırması tabelası yok. Yani sürücüler bu tabelayı geçtikten sonra kaç kilometre daha 20 ile gideceğini bilmiyor. Bu da trafikte ciddi sorunlar yaşatıyor.
Hız sınırlaması levhalarından öncesinde de belli kademe aralıklarla sürücü yavaş yavaş hızını düşürmesini gerektiren levha uygulaması günümüzde artık uygulanması gerekiyor.